Evet arkadaşlar, bu kırk beş tonluk bir yük vardı, onu taşıyacaktık. Yarım kaldı orada. Devam ediyorum şu anda ben. Wow. Kazan kazan yok. Kaybedecek bir yerimiz kaçarı yok. Oynayan açayı yok. Olmaya facası yok. Gelecek için bir hedefin yok. İlla gelle gelle yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın sesi yok. Bak büyüdün sokakta. Şeyi arkaya versem nasıl çıkartacağım ben? Bu imkansız gibi bir şey şu anda. Yaptığımız mallık. Mallıktan başka bir şey değil. Kurtardım mı arka tarafı? Dur bakalım. Çok şey. Kurtardık. O direğe dikenin ben tamamına koy.
Kurtarmak için biraz şu tarafa çevirmemiz gerekiyor. Hemen çevir çevir çevir. Değdi mi? Nasıl değecek o be? Kalk ha kalk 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 kalk. Ne oldu? Şu anda neresi takıldı? Bir taraf takılı değil. Çekmiyor şu anda. Gel yeri tak. Tak şunu. O tamam ya. Sana ne oğlum? Tutarım tutmam. Dur bakayım, bekle bekle, baban geçiyor, bekle bekle. Bekle baban geçiyor, dur baban geçiyor oğlum, baban geçiyor, dur bakayım. Dur baban geçiyor, dur ya. Dur abi dur abi. Dur nasıl çıkacak bu buradan?
Arkada kırk beş ton var. Refakatçi araba arkamızda da yok. Kaldı orada galiba. An istersen alırım. Ne diyor bir şeyler dedi ama. Yine bizi oraya koyacak. Ondan sonra ben ağzını bunu da açacağım bunu. Evet arkadaşlar bu, bu videoyu da burada bitirelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şu açısını diye bekliyorum şu anda. Ön tarafta mı? Nerede o? Hoşçakalın.